Evet.
Mesela böyle bir şey mesela böyle bir potansiyele gelebilecek bir yapıya da sahipsin. Bak bunu da fark etmişsin. Mesela orada yani tamam sen orada bir takım enerji birikimini ya da insanlara ya da olaylara gösteremediğin tepkiyi göstermişsin.
Evet artık
O seni rahatlatmış. Hani umursamıyormuş, umursamama konusu vardı ya dün.
Hmm.
Böyle hepimiz umursamıyormuş gibi onu bir şey zannederiz.
Evet.
Aman umursamıyor, umurumda. Hayır. Tam tersi umursamıyorum dediğimiz noktada aslında daha çok umursuyoruz. O sadece kendimize kapattığımız bir perde. Her şeyi umursuyoruz. Umursamama gibi bir şey söz konusu olamaz çünkü enerji işliyor. Her şeyi. Eğer o gün mesela o olayın adını koymazsın. Olan olayı umursamadım. Adını koymazsın ama onunla ilgili başka bir zamanda başka bir olay olur. O da birikir, o da birikir, o da birikir. Bir gün o senin bir kalıbın, inanç kalıbın haline gelir. Ve seni bir yerden yakalar yani. O yüzden umursayacağız. Olan biten her şeyin farkında olacağız. Farkındalıkla ona bakacağız. Öyle alıp bak ne olduğunu fark edeceğiz yani. Onu umursamıyorum deyip ötelemeyeceğiz, yığmayacağız, biriktirmeyeceğiz, içimize atmayacağız, hücrelerimize tıkmayacağız, etrafımızda saklamayacağız, tamam mı? Kendimizi o umursamadığımız olaylarla tarif etmeyeceğiz, hikayelerimize ilave etmeyeceğiz. Umursayacağız, çözeceğiz. Hayatımızdan enerji olarak atacağız onu. Bir yerlerde saklamayacağız. Olay bu.
Doğrusu eğlenceliydi yani umursamak. <laughs>
Hayır, umursayacağız, fark edeceğiz. Ama tabii bu öfkeyle işte birilerine bunu yaptım, ben rahatladım. Yani bu bir senin bu anki yorumun ama bu işleyişe göre sen bir rahatladın. Yani buradaki düzene göre sen bir şeyleri boşalttın o an. Bilmiyorum ondan sonraki etrafında nasıl bir değişim oldu ya da gerçek samimi bir değişim mi oldu? O da ayrı bir mevzu. Ama onlarla ilgili konuşmak istemiyorum. Çünkü bu düzenin şeylerle ilgili konuşmak istemiyorum. Onlar bir yere kadar besliyorlar, götürüyorlar falan falan. Sonra aynı çukura tekrar düşüyorsun. Çünkü sistem onu gerektiriyor. Okey, teşekkür ederim paylaşımın için. Başka kim var konuşmak isteyen? Duygularla tanımlarız. Dolayısıyla yaşadığımız su boyuttaki tuzağa da düşeriz. O tuzağa düşünce o tuzak bize tekrar düşünce duygu olarak geri döndürür. Tekrar aynı tuzağa düşeriz. O tuzaktan başka bir tuzağa düşeriz. Bu böyle olur. O yüzden gerçekliğinizi kesinlikle buradaki zihin yapınızla tanımlamamamız lazım. Bu tuzaklara düşmemek için. Şimdi.
Okey. Şimdi hemen başlayalım mı? Hep öyle deyip deyip. <laughs> Hadi bakalım. Sadece şeyi sormak istiyorum da bu hani bir ilk meditasyonunuzu denediniz ya, Doktor Joe'nin o özel müzikleriyle falan.
Evet.
İşte İlknur'la beraber bana yazan çok arkadaş da oldu. Yani paylaşmak isteyen var mı? Devam ediyor musunuz? Nasıl buldunuz? Size farklı bir şey olduğunu hissettirdi mi? Yani işinizi kolaylaştırdı mı biraz daha doğrusu?
Ben anlatabilirim.
Tamam, memnun olurum.
Ya ilk denediğimde belki de hani bir bayan bir şey konuşmuştu. Hani karanlık alana geldim, oradayım. Hani siz oradasınız, evet orası demiştiniz. Ondan mı etkilendim bilmiyorum. Ben sürekli böyle bir karanlık alan hani böyle imgelemeye çalıştım ama zaten şey çok uzun, o şey geçiyor bir süre sonra. Ama o müziğin başlamasıyla ve sesle birlikte inanılmaz böyle şey hani içiniz ve bütün vücudumda falan hissettim o müziği ve şeyi, sesi.
Hı hı.
Direkt kulaklıkla çok daha etkili olduğunu da fark ettim.
Mutlaka.
Ve belli bir şeyden sonra hani evet o karanlık alan vardı ama hani nasıl bir karanlık alan göreceğimi de bilmediğim için direkt böyle bir şeydi.
Değil ya zaten.
Hani bir şeyler görmeye ya da imgelemeye çalıştım kendime.
Evet.
Sonra bıraktım. Ama böyle korkunç, ürkünç bir karanlık değildi.
Hı hı.
Size de yazdım onu.
Hı hı.
Ve o şey o 10 dakika mı 15 dakikalık süre mi tam hatırlamıyorum ama hani 4-5 kez bütün vücudumdan hani bu tepemden, ayak ucumdan tırnaklarıma kadar çok tatlı bir ürperti yaşadım. Bir de dün yaptım hocam. Dünkü de çok daha farklı bir deneyimdi.
Nasıldı?
Dün böyle şeydi mesela başlar başlamaz sanki böyle yuvarlak huni şeklinde, kapı şeklinde böyle bir sarmalın içinden doğru bir gidildi. Dediğim gibi o karanlık da böyle şey ürkünç bir karanlık değildi. Çünkü karanlığı çok sevmem ben normalde. Ve şeydi bir süre sonra ya da sonlarına yakın bir yerde böyle kocaman siyah bir kapı açıldı.
Hı.
Ve çok güzel bir alana girdim. Hani böyle şey gökyüzüne bakarsınız yıldız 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 olur her yer falan. Öyle bir alandaydım daha çok ben dün.
Çok güzel, çok güzel. Şifa olsun. Çok güzel olmuş.
Gerçekten mi? <laughs>
Evet, harika olmuş. Yani ben hani özellikle onu seçtim, şeyi kolaylaştırsın diye. Bu kendinizi bırakabilme, hiç olabilme, yok olabilme. Çünkü öyle olunduğu zaman o alana girilebiliyor. Çünkü o alan zaten saf bilinç. Yani oraya Handan olarak giremem. İlknur olarak giremezsin.
Evet,
Yani o yüzden hani kendimize lütfen sesleri kapatabilir miyiz? Yeni gelen arkadaşlar hemen seslerinizi kapatarak dahil olun rica edeceğim. Yani kendimizi tamamen unutarak, yani yok sayarak girmemiz lazım. Ancak o zaman girebiliyoruz ya. Ama sana o alan başka bir şey de göstermiş İlknur.
evet.
Yani nasıl buldun peki?
Ya
Düşüncelerin neler?
Hocam meditasyon süper. Tek kelimeyle süper gerçekten.
Genelde çünkü şöyle bir şey oluyor, böyle bir yadırganıyor. Hani orada bir erkek sesi var ve çok şey gür ve güçlü ya.
Hı hı.
Biraz böyle bir irite olanlar falan oluyor ama sonra zamanla etkisi fark edilince olaylar değişiyor.
Evet.
Ama sen bu konuda zaten yani evet <laughs> o fark edilir <laughs> derecede.
Deneyimliyim.
O yüzden okey, güzel. Peki başka var mı deneyimleyen? Yani vaktiniz oldu mu? Siz nasıl hissettiniz Filiz Hanımcığım?
Hocam gerçekten çok etkileyici.
Hı hı.
Ben şey hissettim. Tam bu tepemde hafif sol tarafta bir böyle karıncalanma,
Hı.
bir gıdıklanma gibi, bir de yine alnımda.
Hı hı.
Bir de ellerim dizlerimin üstüne koyduğum şekilde bir ağırlık. Yani gitgide ellerimin içi ağırlaştı.
Ağırlaştı. O da enteresan.
Bunları hissettim.
Peki bunu böyle hani bu hisler geldiğinde böyle gözlemliyor musunuz? Yani bedeninizi sürekli gözlemliyor musunuz? Yoksa bu his öyle bir geliyor ki zaten sizi oraya yönlendiriyor yani. Öyle mi oluyor?
Evet hocam, yönlendiriyor. Yani o anda o işte karıncalanma hissiyle kendime geliyorum.
Hı hı.
Yoksa gerçekten teta'ya geçebiliyorum.
Çok güzel. Enerji yani bir enerji alanınıza dahil olmaya çalışıyor. Bir şeyler oluyor yani orada. Bir açılım var yani. Öyle. Güzel, çok güzel.
Evet.
Çok sevindim. Haldun Bey de denediler mi? <laughs>
Kapatayım mı? Ben <clears throat> daha öncekini yaptım bugün. Anca vaktim vardı.
Hı hı.
Yani dün akşamkini yapamadım.
Okey. Yani zamanla zaten orada artık o. İstediğiniz her an oradan ulaşabilirsiniz.
Evet.
Okey.
Evet.
Peki o zaman başlayalım mı? Bugün biraz daha böyle farklı, artık kendi içimize girip bir bakacağız ne oluyor diye. Bugün biraz sinir sisteminin, beynin işleyişini biraz daha bilimsel bir gözle oldurmaya çalışacağız. Şimdi şurada ben de sizi
Seviyoruz sizi.
Handan Hocam,
çok seviyorum. Efendim.
ben de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ve niyet ettim.
Rica ederim.
O alanda size avazım çıktığı kadar bağırıp şükranlarımı iletin benim adıma diyeceğim inşallah.
Ay teşekkür ederim inşallah.
Sağ olun.
Tamam.
Emeğinize sağlık hocam. Teşekkürler.
Sizin de emeğinize sağlık. Herkes bir emek koydu sonuçta bu alana. Ben de hepinize çok teşekkür ederim. Ve kendimizi onurlandıralım. Yani bu yoldasınız, kendinize değer verdiniz, bir şeyleri gördünüz. Kendinizi sevin, onurlandırın, teşekkür edin, onu büyütün. Ben de hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah Yine beraber olmaya devam ederiz. O niyeti enerji gösterirse öyle olur.
En kısa sürede hocam.
<laughs> En kısa sürede.
Kısa sürede, evet.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim.
Nasip olsun hocam.
Ben de
Emeğinize,
Teşekkür ederiz. Sağ olun
çok teşekkür ederim.
yüreğinize sağlık.
hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Emeklerinize sağlık.
Ayşegül Hocam siz misiniz?
Evet.
Heh, okey. Bazen kapalı görüyorum telefonda şurada burada yazışıyoruz ama tanımak da istiyorum bir taraftan.
Ay,
Hani kimlerle muhatap oluyorum diye.
ben tam şey yapamadım da tekrar izleyeceğim inşallah. Hepsini hem.
Olsun. Siz zaten yoğun bir dönemde olduğunuzu söylemiştiniz ama gene de katılım sağladınız yani o da önemli.
Evet.
Tekrar izlediğinizde her şey yerine oturur.
2-3 kere birden toplantılar vardı. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Çok güzel.
Görüşmek üzere. Böyle değişik bir takım
Görüşürüz hocam.
Çok teşekkürler hocam.
tecrübeler edinirseniz, şeyler olursa gruba yazın arkadaşlar, olur mu?
İyi akşamlar hocam.
Yani birbirimize katkı olmaya devam edelim.
Yazalım.
Ben onu arzu ediyorum yani. Tamam. Peki, hepinizi çok öpüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Adem Bey.
İyi geceler. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Siz de iyi ki katılmışsınız aramıza.
İyi akşamlar, iyi geceler hocam. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten değişik bir renk getirdiniz. Ben de bundan çok memnun oldum. İnşallah tekrar devam edersiniz benimle ya da bizle beraber olmaya.
Evet, bundan sonrasında devam ederiz inşallah hep beraber.
İnşallah.
O 4-8-9'u deneyimleyeceğiz tekrar.
Nedir o? 489?
Yasemin Hanım'ın söylediği o seç oldu.
Seç ve oldu.
Seç ve oldurdaki 4-8.
489. <laughs> Yasemin oradan özel sınıflar seçmiş. İnşallah.
Aslında 3, 3, 6, 9'dur. Hani bu dünyanın şeyi Tesla'nın söylediği.
Evet, öyle bir şey de var ama o 4-8-9'u tespit etmiş.
Ama 4, 8, 9'da
Şöyle bir şey, tabii Yasemin'in şeyi, enerjisi onu çok ona varmış, orada bir açılım yaşamış. İnşallah sizde de olur. Bence hepsini izleyin. Çünkü birbirini destekleyen şeylerdi.
tabii tabii.
Handan Hanım bir şey sorayım, aklıma geldi bu rakamlar.
Tabii.
Arkadaşlar şey yaptı ya. Bu depremlerde bir arkadaş akses almıştı da bir rakam söylemişti böyle yeryüzünü onarımı çalış diye ama 1, 3, 4 mü? Onu biliyor musunuz o rakamı? 1, 2, 3 mü?
Yani şöyle, rakamı bilmiyorum açıkçası ama yeryüzü onarımı çalış kendi başına bir araç zaten. Çalış, çalış, çalış. Hani Tünüs bir çalış diyoruz ya.
Evet.
Yeryüzü onarımı çalış. Ya bunlar hani nasıl söyleyeyim, bir yola sokmak, bir disipline getirmek için aslında sen bunu bizzat samimiyetle kendi cümlelerinle de söylersen de olur. Hatta daha iyi olur. Kendin gibi, kendi varlığından, kendi içinden, kendi cümlelerinle.
Tamam.
Öyle. Çünkü onlara ancak kendi cümlelerine insan kendi duygularını yükleyebilir. Başkasının cümlelerini yükleyemezsin ki o duyguları.
Doğru.
Şimdi ben senin yerine gidip Ahmet'e seni seviyorum diyebilir miyim? Diyemem. Ona aşık sensen seni söylemen lazım, değil mi? Bunun gibi. Böyle düşünün olayı.
Tamam.
Tamam. Peki, iyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler.
Size emanet ettim.
Herkese.
Görüşmek üzere.
Bugünkü meditasyonu da
İyi geceler, teşekkürler.
Hepinizi de öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de öptük hocam, teşekkür ederiz.
Hepinizi gören, yani yazıyorum yazamıyorum ama hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Yani bu farkındalıkta olduğumuz için de çok mutluyum. Çünkü olan bir şeyi fark etmek de çok büyük bir meziyet. Yazamazsam da kusuruma bakmayın ama ben sizi biliyorum, siz de beni biliyorsunuz. Peki, iyi geceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.
İyi geceler,
İyi tatiller hocam bu arada.
Zaman olarak uzakta kalmayalım. Belki mekan olarak uzakta olabiliriz ama zaman olarak uzakta kalmayalım.
Çok teşekkür ederim. Yok yok, ruhen yakınız artık. Yani o bağı kurduk, onu güçlendirelim. Çok uzakta kalmayacağız.
Tamam.
Hani ben seyahatteyim ama gene normal şeyim devam edecek birlikteliğim. Sadece eğitim olacak orada.
Handan Hocam, Handan Hocam, arada bir böyle haftada bir toplanalım gibi bir şeyler söylenmişti daha önceki bölümlerde.
Efendim?
Onu nasıl düşünüyorsunuz?
Haftada yani şöyle bir şey tasarlamıştık. Bir eğitim gibi değil de bir eğitimin kural şeylerini hep beraber bir 30 gün yerine getirmekle ilgili bir şey düşünmüştük. Ama şöyle bir şey var. <laughs> Şimdi çok güzel bir şey aslında ama gerçekten hani bunu şey olsun diye söylemiyorum. Bu süreç biraz yorucu benim için. Yani bunun bir hazırlık aşaması var, işte bir şey oldurma aşaması var, bir sistem aşaması var işte. Yani 30 gün evet bir arada olmayı gerçekten istiyorum ama bunun bana enerjisi gelmesi lazım.
Anne iniyorum aşağıya.
Yasemin sen inmemiş miydin aşağıya? <laughs>
Ya.
İnmemiş miydin? Gene mi geri geldin? Dur sesini aç sesini.
En güzel zamanda olsun o zaman inşallah hocam.
Yani gelirse o benim için kolay olur. Zaten eğitimlerimi falan da hep öyle seçiyorum ben. Yani çok uzun zamandır enerjiden işliyorum hayata dair. Bana böyle enerjisi geldi mi ben onu daha kolay yapıyorum. Benim için kolay oluyor. O geldiğinde inşallah o yola da girmiş olacağım. Olur mu?
Olur, olur. Peki bu Jose'nin kızının yaptığı meditasyon bize yaptırdığınız hangisi hocam? Hani o niyet ikinci olan, tamam.
İşte ikinci olan. Evet. Niyetini oraya koydu.
Hı hı.
Bir tane daha bir şey söyleyeyim size. Bu çapalama vardır, NLP. O da sinir sistemini düzenleme yönelik büyük bir eğitim aslında NLP'de. Orada mesela çapalama yöntemi vardır. Hani bir şey söylerken bir yerinize de vurursunuz birkaç kere. İşte sonra oraya dokunduğunuz an o bilinç onu size getirir. Yani böyle çapalarsınız. Şuna dokunursunuz, size neyi yaptıysanız onu getirir. Bunu şimdi bu Joe Dispenza'nın bir şey daha var. Bu çok pratik bir şey. Mesela bir şey istiyorsunuz ya, ne istiyorsunuz? Mesela Canan Hanım nerede Canan Hanım? Ha, boyum uzasın istiyorum. <laughs> Şimdi ben bu boya mesela B harfi diyeyim ona mesela ben. Mesela o B'yi alıyorum harfi. Mesela boyum uzadığında ben nasıl hissedeceğim? Niçin boyumun uzamasını istiyorum? Bunları mesela yazıyorum bir yere. Diyorum mesela boyum uzadığında Allah'ım her istediğimi giyebileceğim. Mesela ben uzun elbiseler giyeyim bakın beni aşağıya çekiyor diye. Uzun elbiseler giyeceğim. Püfür püfür. Onu giydiğimde nasıl hissedeceğim? Topuklu ayakkabı giymek istemiyorum. Babet çok seviyorum. Babetler giyeceğim. İşte plajda şöyle olacağım. Kumsala böyle yürüyeceğim. Böyle olacağım. Akrabaların arasında ben böyle duruyordum ama artık böyle duracağım falan gibi bir sürü bana heyecan verecek sahneyi yazdım. Tamam mı? O B harfleri nasıl?
Raflara yetişeceğim hocam. Raflara yetişeceğim. Üst dolaba yetişeceğim. Birini çağırmayacağım.
Mutfakta böyle rahatlıkla alıyorum falan. Kimse uzanamıyor. Ben diyorum kaçılın ben alayım falan diyorum. Böyle bir şeyleri de hayal edip duygusunu buraya getirdim ya. Bu bütün duyguyu alıp bu B harfine yığıyorsunuz. Yani B'ye onu öyle hissediyorsunuz. Tamam mı? B harfi onu temsil edecek sizin için. Mesela başka bir isteğinizi de A harfine koyun. Yani harflere çapalıyorsunuz duygularınızı. Sonra o alana girdiğinizde kuantum alanına oraya sadece onu hissede hissede böyle B'yi çizerken o zevki yaşıyorsunuz. Onun içinde hepsi var. Hani aynı bizim alana girip de topumuzu hayal ediyorduk ya, kozmik topu, içine enerjimizi dolduruyorduk o duyguları. Aynı onun gibi o dolu olan B'yi de oraya koyduğunuzu, mesajı verdiğinizi, o bağlantıları da hatta hissedin orada. Onun enerjisi öyle bir büyüdü ki her yere ulaştı. Oradan da çıkın bunu oldur deyin. İşte bu. Onu da tazeleyin. Hissedin, hissedin böyle. Yani bunun gibi pratiklerde yapıyor şeylerinde. Bu da olur.
Bu da iyiymiş.
Ya bu da güzel bir oyun gibi. Aslında oyun gibi yapın diyor zaten. Hani aynı bir çocuğun oyunu gibi.
Evet,
Oynadım, mutluyum, olacak. Öyle.
evet.
Peki üçüncü kere tekrar iyi. <laughs> Son dersler hep böyle oluyor neyse. 3 oluyor, 4 oluyor hala. <laughs> Peki iyi geceler arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere.
Geceler.
Hadi kendinize iyi bakın. Selamlar. İyi geceler.
Hayırlı geceler Handan Hocam.
Hepinize iyi geceler.